Arkadaşlar, örgüt kuramı dersimizin koşul bağımlılık kuramı adlı ikinci ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Koşul bağımlılık kuramının temel savı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yalnızca çevre örgüt topluluklarının yaşama şanslarını etkiler. B. Örgütler aynı örgütsel alanda faaliyet gösterdikleri için birbirlerine benzemektedir. C. Örgütler işlem maliyetlerini düşürmek için vardırlar. D. Koşul bağımlılık etmenleri örgütsel yapıyı etkilemektedir. E. Sosyal olarak inşa edilmiş kurumsal çevre örgütsel yapıyı belirler. Arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabı D şıkkı, koşul bağımlılık etmenleri örgütsel yapıyı etkilemektedir. Koşul bağımlılık kuramının temel savı, koşul bağımlılık etmenleri olarak adlandırılan kimi değişkenlerin örgütsel yapıyı ve koşul bağımlılık etmenleriyle örgütsel yapı uyumunun örgütsel performansı belirleyeceğidir. Örneğin çevre bir koşul bağımlılık etmenidir arkadaşlar. Belirsizliğin yoğun olduğu çevre örgütlerden istikrarlı çevrelere göre farklı taleplerde bulunur. Böyle bir durumda çevresel taleplere hızlı bir şekilde cevap vermek önemli olacağından çevre ile ilişki halindeki birimlerin karar alabildikleri bir örgütsel yapı daha etkili olacaktır. Koşul bağımlılık kuramında üzerinde en fazla durulan koşul bağımlılık etmenleri çevre, teknoloji, büyüklük ve strateji olmuştur.